Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda internette hiçbir şey yapmadan nasıl para kazanılır onu sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an bir sitede bulunuyorum ve bu sitenin ismi de coingeneration.com. İsterseniz size kısaca CoinGeneration'ın ne olduğunu anlatayım. CoinGeneration bir software'dir, yani bir bilgisayar programı. Siz bu programı indirip çalıştırdığınızda tabii ilk önce üye olmanız gerekiyor. Onu da nasıl yaptığınızı size göstereceğim. Programı açtığınız zaman o sizin bilgisayarının işlemci gücünden küçük bir yüzde alıyor ve bunun karşılığında size para veriyor. Gördüğünüz gibi şu ana kadar ben de 12.8 dolar yapmış durumdayım. Şimdi soracaksınız bana ne kadar para alabilirim? Onun için buradan Personal'dan Threads'e giriyoruz. Önümüze bir tabela çıkıyor. Bu tabelada gördüğünüz gibi programı indirdiğiniz takdirde bir thread sizin oluyor. Ve bu bedava. Burada da yazıyor free. Gördüğünüz gibi bir ayda 30 dolar kazanmanız mümkün. Tabii ki eğer bilgisayarınızı 24 saat, 7 gün 24 saat açık bırakırsanız. Bu 3 ayda 90 dolar, 6 ayda 160 dolar, 9 ayda 250 ve bir senede toplam 365 dolar yapıyor. Tabii ki bilgisayarınızı 7 gün 24 saat açık bırakamayacağınıza göre o miktardan biraz daha azını düşünün. Yani diyelim günde her gün 12 saat açık bıraktığınız takdirde bu ayda 15 dolar yapıyor. Bu tabelada gördüğünüz gibi 3 thread, 5 thread, 10 thread, hatta 25 thread'e kadar alabiliyorsunuz. Ama bunu yapmak için kendi cebinizden para yatırmanız gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi size gelen para da artıyor. Yani diyelim 3 thread'iniz olduğu zaman bu bir ayda 90 dolar, 3 ayda 270, 6 ayda 540, 9 ayda 810 ve bir senede toplam 1095 dolar yapıyor. Yani 150 dolar yatırdığınız takdirde bu 2 ayda çıkmış oluyor ve kalan aylarda sizin kazancınız oluyor. Tabii ki bu thread alma işi size kalmış bir şey ama dediğim gibi bir thread bedava ve burada da yazıyor zaten free diye. Şimdi gelelim nasıl üye olunur. Size önerim ilk önce üye olun, sonra indirin programı. Şimdi size göstermem için buradan logout'a basmam lazım.
Çünkü ana sayfa sizin için böyle gözükecek. Buradaki siteden buradan Register'e giriyoruz. Register'e bastırdığımız takdirde önümüze bir formular açılması gerek. Evet, gördüğünüz gibi bu formları dolduruyorsunuz. İsminizi, e-mail adresinizi, şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra bu kodu yazıyorsunuz buraya. Ondan sonra Send'e basıyorsunuz. Send'e bastığınız zaman e-mail geliyor size. O e-mailin içindeki linke basıyorsunuz ve bunu yaptıktan sonra sitede giriş yapabiliyorsunuz. Fakat hesabınızı doğrulamak için bir saniye. Buradan ilk önce ben giriş yapayım. Onu daha iyi gösterebilirim sizlere. Yanlış verdim. Bir saniye. Giriş yaptıktan sonra buradan Personal'dan Profile'a giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi orada buraya telefon numaranızı yazmak zorundasınız. Onlar da sizin telefon numaranıza bir kod gönderiyorlar ve o kodu da onlara siz geri yolluyorsunuz. Tabii o mesajı yollarken birkaç kuruşunuz gidiyor ama onun içinde göz yumabilirsiniz bence. Bunu yaptıktan sonra hesabınız doğrulanmış oluyor ve şimdi programı indirdiğinizde ve çalıştırdığınızda siz de paranın yavaş yavaş nasıl çıktığını göreceksiniz. Videomun altında link koydum. Oradan siteye girip üye olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoya baktığınız için ve ilginiz için size teşekkür ederim.